Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok videosu izleyeceğiz. Yani tepki videosu da olabilir. Azat Nebi kanalında. Onda şey abone olup like atabilirsiniz. Hadi başlayalım. Öldürecek değil mi? Okey. Bu şey ya saniyelik şey. Ne diyor abone... Dur şurada. Abone ol like at Leon. E, efsanevi çıkıyormuş. He tamam Leon'un Nita tamam kardeşler ya.
Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da on dokuz yaş.
Korona.
on yedi, evet on beş, bu da on altı. Ha bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Doğru söylüyor.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Çok güzel. Okay. Ne olacak? Bunu işte çok merak ediyorum. He. Bir daha mı öldürecek El Primo'yu? Takım olacaklar. Takım oldular. Yani şimdi o Shelly'i öldürecek. Yapılır mı ya? Senin hayatın. Hmm. Okey.
Çizgi filmi kapatayım mı? Beni mi tehdit ediyorsun? Kapat lan, bana ne? Ben
senin yaşındayken izlerdim aslanım.
Sesini kapatayım. Hmm. Çizgi film galiba bağımlı. Şey sallaması olmuyor mu ya? Montaj çok kötü olmuş.
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Yallah. Piper ona e, Nita mı geldi? E, pa oh. sekiz tane var galiba. Yo. Ya. Hep Piper çıkıyor ya. Niye başka birisi çıkmıyor? Kafayı yedim.
Be Türkler geliyor be ya. Yahu sen rahat ol kardeşim. Ulan o kadar kıçımız terledi o Çin Seddi'ni yapana kadar. Geçemezler kolay kolay orayı.
Bu nedir lan? Neye yarıyor ki?
Efendim Çinliler yapmış işte. Aşılmaz bir savunma duvarıymış. Ne de olsa Çin malı oğlum. Kolaylıkla geçeriz. Efendim de Çin Seddi'ni aşmış. Vay be. Ulan helal Adama. Bırakalım bence kaleleri. Adam direkt gelsin alsın.
Yani hak etti. Ne olacak? Evet, tırmalar kaçıyor. Arkadaşlar konuşuyorum da bir sıkıntı olur mu? Bir daha. Animasyon çok belli zaten. Bir kişi arkadaş oldum. Onu korudum. Ve ikimiz finale kaldık. O beni sattı. Kaç liraya sattı? Arkadaş, arkadaşlar sonuna geldik. Güle güle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.